Herkese Oscar TV'den merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere mama tanıtımı yapacağım. Köpeklerimi beslediğim mamaların tanıtımını yapacağım sizlere arkadaşlar. Buradan birkaç arkadaşa faydam olursa ne mutlu bana. Gördüğünüz gibi iki tane mama var arkadaşlar, köpeklerimi beslediğim. Birisi yani ilk defa aldığım Goldie marka bir mama. Burada reklam amaçlı olmasın tabi. Diğeri de arkadaşlar, bunu da ilk defa aldım. Somonlu yetişkin köpek maması yine. Markası da şu şekilde göstereyim. Pawmas diye bir marka. Bu somonlu, bu da kuzu etli. Biliyorsunuz hani tavuk etli var, kuzu etli var mamalarda. Ben normalde mamalarımı arkadaşlar internetten alıyorum. Ama bu sefer ilk defa bir pet shop'tan aldım mamaları. Bunun sebebi de ekonomi şartlarını biliyorsunuz. Her şey zamlandı, çok pahalılaştı. Normalde çok uygun almış olduğum mamalar internette iki katı fiyatına çıktı. O yüzden iyice araştırdım ve internetteki fiyatlardan daha da uygun aldım. Bu mamanın SKT tarihi son 2022 Mart ayına kadarmış. Yani yaklaşık bir 3 ay var. Hiç problem değil, zaten bir ayda bitiyor mama. Bu mamanın 2023 vesaire ayına kadar tarihi var. O yüzden bunda sıkıntı yok. Zaten ilk bunu açtım. Bunu kullanıyorum. Şimdi şöyle inceleyelim mamayı. Ha bu arada arkadaşlar bu mama internette 200 lira. Bana bu ikisi, ya bu internetteki fiyatını bilmiyorum ama bu da yaklaşık 150 lira. Bu 10 kilo, bu 15 kiloluk mama. İkisi bana 250 liraya geldi arkadaşlar. Bu ay içinde aldım. Daha yeni aldım. Yani onda biraz pazarlık yaptım açıkçası. Hani normalde direkt gittiğiniz zaman pet shop ya da işte hayvan ürünleri satan bir yere yüksekten almaktansa biraz pazarlık yapıp daha uygun fiyata alabilirsiniz. Bu aklınızda bulunsun çünkü kâr marjları üzerine bayağı bir koyuluyor. 250 lira ikisi çok iyi fiyat olarak. İnternette tabii bu zamlardan önce yaklaşık olarak benim sürekli aldığım mamalar işte 70-80 lira bandındaydı. İçinde protein oranı yüksekti bu arada. Yetişkin köpekte %19 protein oranı vardı. Yavruluktan beri beslediğim bir mama vardı. Yavru protein oranı %22, %23'tü. Bunların şimdi protein oranlarına bakacağız beraber. İnceleyeceğiz arkadaşlar. Bu arada şunları da birazdan göstereceğim. Mamayla beraber neler veriyorum köpeklerime. Şimdi arkadaşlar somonluyu bir inceleyelim. Ham protein diyor %20. %20 çok iyi bir oran. Yani şöyle göstereyim. Şu kapla mama yiyen, tabii 3 tane köpek besliyorum şu anda. Bir tanesi, iki tanesi mama yiyor. Diğeri sadece et yiyor. Şöyle bir kap mama veriyorum. Bunun içerisindeki protein oranı çok çok iyi.
Ondan sonra bakalım, vitaminleri var tabi içerisinde. Selülozü, külü, yağı hepsi mevcut arkadaşlar. Gerçekten iyi. Burada günlük beslenme tablosu da var. Benim köpeğim yaklaşık 30 kilo desem köpeğe işte bir porsiyon. Bunun gramı da ben ölçmüştüm. Özel olarak almıştım bunu. Şöyle üzerinde de yazıyor. Hemen söyleyeyim. 200 gram. 150 gram yemesi yeterli olabilecekken ben 200 gram veriyorum. Biraz fazla veriyorum. Bunun yanına ne veriyorum derseniz 3 tane köpeğimden dediğim gibi 2 tanesi mama yiyor. Oscar mamayı çok seviyor. Maşallah diyeyim. Ona mama veriyorum. Yanında şu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi tavuğun sırt kısmı var ya, sırt kısmından bir iki parça ona koyuyorum. Diğer köpeğim sadece et yiyor. Ona sadece bu etten veriyorum. Yanında tabii şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar kasaptan, yani bunlara ulaşabilirsiniz kolaylıkla. Kimisi ücret alıyor, kimisi almıyor. Şu şekilde işte dana, kuzu, kaval kemiği tarzında, kıkırdak tarzında, bakın şöyle kıkırdaklar var ince ince. Bunlardan veriyorum. Diğer baktığım poket var ya, bu arada o yoldan bulduğum poket. Ona da mama veriyordum. Bu ara ona işte ekmek, ev yemeği tarzı şeylere döndüm. Yine yanında tavuk kemiği, etli bir şekilde. Bu şekilde besliyorum arkadaşlar. Diğer mamayı da inceleyelim hemen. İçeriğine bakalım. Şu şekilde bakalım arkadaşlar. Bunun protein oranı kaçmış? Görebilirsem tabii. Heh. Bunun da %18'miş. Yani gayet ideal. Zaten yetişkin köpeklerde çok protein oranı iyi olmaz. O yüzden hani %18, %19, %20 iyidir. Yavru köpeklerde tabii %22, %23 daha iyi. Bunlara dikkat edin. Mama alacak arkadaşlar internette eğer pahalı geliyorsa pet shoplarda uygun mama denk getirebilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Bu video çekmemin amacı birkaç arkadaş da olsa yardımcı olmaktır arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi köpekleri beslemeye çıkacağım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.